Günün Galatasaray haberlerinde önce başlıklar. Sakat oyuncuların son durumu ne? Resmi açıklama geldi. Mustafa Cengiz, pandemide altmış milyon euro açığımız var. Galatasaray isyanda, çifte standart. Şimdi detaylar. aSpor. Sakat oyuncuların son durumu ne? Resmi açıklama geldi. Süper Lig'in onuncu haftasında deplasmanda Çaykur Rizespor ile karşılaşacak Galatasaray, Radamel Falcao'nun tedavisinin sürdüğünü, Luyindama, Saracchi, Emre Taşdemir ve Etebo'nun ise takımdan ayrı salonda çalıştıklarını açıkladı. Galatasaray futbol takımı, Süper Lig'in onuncu haftasında yirmi sekiz Kasım Cumartesi günü Çaykur Rizespor ile deplasmanda yapacağı maçın hazırlıklarına devam etti. Sarı Kırmızılı kulüpten yapılan açıklamaya göre, Florya Metin Oktay tesislerinde gerçekleştirilen antrenman, genel kuvvet çalışmasıyla başladı. Ana bölümünde yenilenme programı dahilinde gruplar halinde ayak tenisi oynanan idman, koşu ve soğuma hareketleri ile sona erdi. Kolombiyalı futbolcu Radamel Falcao'nun tedavisine devam edilirken, Christian Luyindama, Marcelo Saracchi, Emre Taşdemir ve Peter Etebo, takımdan ayrı salonda kuvvet çalışması yaptı. Galatasaray, yirmi altı Kasım Perşembe günü gerçekleştireceği antrenmanla Çaykur Rizespor mücadelesinin hazırlıklarını sürdürecek. Fanatik. Mustafa Cengiz, pandemide altmış milyon euro açığımız var. Sarı Kırmızılı Kulübün Başkanı Mustafa Cengiz, Uluslararası Futbol Ekonomi Forumu'na katıldı. Başkan Cengiz burada yaptığı konuşmada, kulüplerin borç yapılanmasının gündemde olduğu ilk dönemde on yıl vade istediklerini, bunun ilk dört yılının da ödemesiz olmasını talep ettiklerini söyledi. Cengiz, en az ödemesiz dönem dört yıl olursa, bu borçlar kapanabilirdi. O yüzden on artı dört istedik. Fakat devletin imkanları da mahdut. Öyle bir ana geldik ki beş yıllık yapılandırma yapıldığında yeni tip koronavirüs yoktu, diye konuştu. U E F A'da neler çektiğimi bir Allah, bir de ben biliyorum. Kulübün ekonomik durumu nedeniyle büyük zorluklar çektiklerini dile getiren Cengiz, borç yapılandırma konusunda çok sıkı kurallar olduğunu kaydetti. Cengiz, bunu imzaladığınız anda Türkiye Futbol Federasyonu de lisans anlamında bastırıyor. İnşallah bütün hükümlerini de uygular. Taş atmıyorum. Mali yapılandırma açısından da Bankalar Birliği bunu sağlar. Biz bunu istiyoruz. Benden sonra gelecek yöneticiler har vurup harman savurmasınlar. U E F A'da neler çektiğimi bir Allah, bir de ben biliyorum, dedi. Futbolcu ödemelerinin yüzde sekseni yabancı para cinsinden. Kurdaki artışın da kendilerini zorladığını vurgulayan Cengiz, futbolcu ödemelerinin yüzde sekseni yabancı para cinsinden.
Kurun artışından dolayı kim sevinir? Spekülatörler, varsa vatan hainleri, bir de futbolcular sevinir. Bir de sosyal medyada espri yapılıyor, yurt dışında para kazananlar Türkiye daha rahat. Bu esprisi tabii ki. Bu bizi çok zorluyor. Zaten geçmişten gereken birikimler var, biz şu anda gelirlerimizin çok büyük çoğunluğuyla borç ödüyoruz. Kendi dönemimle ilgili net bir rakam vereceğim. yirmi dört Ocak iki bin on sekizde göreve geldim, yirmi Kasım iki bin yirmi tarihi itibarıyla benim kredi kullanımım iki milyar yedi yüz yirmi üç milyon lira. Kredi anapara ve faiz ödemem üç milyar lira. Ben artıdayım ama neyle, kazandığımız gelirlerle, ifadelerini kullandı. Yasa ile kaçak kullanımı engelleyelim. Cengiz, UEFA Şampiyonlar Ligi ve gişe gelirlerinin de bu yıl olmadığını hatırlatırken, şunları kaydetti. Emeğe saygı duyması gerekiyor. Yayıncı kuruluşun ifadesini söylüyorum. Yayınların yüzde altmışı kaçak. Buradan ilgililere sesleniyorum, lütfen meclisten bir yasa çıkartın. Bu yasa ile kaçak kullanımı engelleyelim, emeğe saygı duyalım. Bu olmazsa olmaz. Bu kural olmalı, acil olarak lütfen bunu meclise yansıtsınlar. Sadece yayıncı kuruluş için değil, birçok şey için. Türkiye'nin bu konuda sağlıklı bir yapıya, yasal düzenlemeye ihtiyacı var. Yayıncı kuruluş gelirlerinin azalması biz kulüpleri çok kötü vurdu. Bizim pandemi nedeniyle yaşadığımız gelir kaybı altmış milyon euro civarında. Yayın gelirinde en yüksek payı Galatasaray'ın aldığını ancak iki yüz otuz milyon liralık gelirin yüz yetmiş milyona gerilediğini anlatan Mustafa Cengiz, bir Anadolu kulübünün gelir bütçesi içinde yayın geliri yüzde yetmiş seksen oranında olabiliyor. Benim gelirimin yüzde yirmisi. Bunu artırmamız gerekiyor, diye konuştu. Koronavirüs salgınının ekonomik etkilerine dikkat çeken Cengiz, bizim pandemi nedeniyle yaşadığımız gelir kaybı altmış milyon euro civarında oldu, açıklamasında bulundu. Sponsorluklar mutlaka çeşitlendirilemeli, diye sözlerini sürdüren Cengiz, Galatasaray olarak sponsorluk gelirlerinde zorlanıyoruz. Türk lirası bazında iyiyiz ama euro bazında iyi değiliz, gidiş iyi değil. Bizim iki bin yirmi yılı mali tablolarımız iyi sonuç vermeyecek, bundan emin olalım, dedi. Galatasaray Kulübü Başkanı Mustafa Cengiz, lisanslı ürün satışlarında iyi mağazacılığa yöneldiklerini ve dijital dünyayla ilgili yatırımlara öncelik vereceklerini belirterek sözlerini tamamladı. D H A Sporx. Galatasaray isyanda, çifte standart. Galatasaray, Türkiye Futbol Federasyonu'nun Covid on dokuz Sağlık Rehberi programını tartışmaya açtı. Omar ve Babel'in testlerinin yurt dışında olduğu için özel durumları olduğu ve test sonuçlarının negatife dönmesiyle oynayabilmelerinde problem olmadığı ancak Arda Turan, Belhanda ve Okan Kocuk'un ise forma giymelerinin T F F'nin sağlık rehberindeki kurallar nedeniyle söz konusu olmadığı belirtildi.
Mert Günok örneği. Sarı Kırmızılı yetkililer, Başakşehir'le geçen hafta test sonucu pozitif çıkan ama daha sonraki test sonuçlarının negatife dönmesiyle Şampiyonlar Ligi'nde forma giyen Mert Günok örneğini verdi. Sarı Kırmızılılar, Avrupa'da organizasyonlarda, liglerde test sonucu negatife dönen futbolcu oynayabiliyor ama bizde on dört gün oynayamıyor. Bu süre kısaltılmalı, yorumunu yaptı. G S Haber günün Galatasaray haberlerini sundu. Her gün onlarca farklı haber için, G S Haber App Store'da.